Mucize şarkısı.
Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi seni dinliyoruz.
Normal bir hayatı olan normal bir kız. Ama benim hakkımda kimsenin bilmediği bir şey var. Çünkü benim bir sırrım var. Başka bir gün okuldayım. Onu düşündüm, çok havalı. Baktı bana, ben uzağa. Beni gördüm acaba? O o o, başımı döndürdü. O o o, başım dönerdi. O o o, hava kararınca ben oluyorum. Bir mucize en iyisi. Baştan aşağı sorun varsa bir mucize en şanslısı. Bu aşkın gücü hep kuvvetli. Bir kediyim, çok sakinim. Geceleri onu düşünürüm. Çok hızlıyım.